Hadi kalk gari kalk. Öğleyi geçti vakit.
Yerde mi yiyorsun yemeği sen?
Başka nerede yiyeceğiz?
Masa falan yok mu ya?
Yüz yıkanmadan sofraya oturulmaz.
Üf, makyajım falan akacak şimdi, boş ver. Ya çay yok mu bu evde?
Şu hareketlere bak ya. İşkelsen kalk demle. Tembel cavur. Ayağını kadar getiriyor sofraya. Bir de laf işitiyoruz ya.
Şey, krem peynir yok mu?
Bak oldu koyun peyniri var. Sen neden böylesin ya?
Nasılım?
Böyle değişiksin tövbe yarabbim.
Bence senin de biraz farklılığa ihtiyacın var. Şu haline bak.
Ne varmış benim halimde?
Çok ilkelsin bir kere ya. Yerde yemek yiyorsun, konuşman. Bazen ne dediğini bile anlamıyorum. Hangi dili konuşuyorsun sen?
Türkçü konuşuyorsun. Anlamayıp durumun bene.
Anlamayıp durum seni. Senin Türkçeni yiyeyim ben ya.
Önündekini ye, önündekine. Ona bak, kefkinek gibisin.